Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati ayunina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi yahdurun. Hasantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankumus su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin ve elhakna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun, bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı, buluşmayı nasip etti. Allahu Teala bu ilim halkasından en iyi şekilde istifade etmeyi nasip eylesin. Allahu Teala Hazretleri bizleri bu cennet bahçelerinden, ilim halkalarından, ilim meclislerinden ayırmasın. Amin, amin, amin. Evet, bugünkü dersimizde Allah nasip ederse Bakara suresinin 253. ayeti kerimesini ders olarak yapacağız. Sıralı olarak vaktimiz yettiğince ayetleri devam edeceğiz. Rabbimiz ayet-i kerimede tilke rusulü faddalna ba'dahum ala ba'd. İşte bu peygamberleri biz bazısını bazısı üzerine faziletli kıldık. Minhum men kellemallah. Onlardan Allah'la konuşan oldu. Yani Musa aleyhisselam. Burada Allahu Teala Hazretleri peygamberlerin bazısını bazısından üstün kılmaktan murat nedir? Muhammed Aleyhisselam, ulul azim peygamberler, diğer peygamberler üzerine faziletli kılınmıştır. Peki onların ulul azm denilmesindeki sebep nedir? Onlar dünyadayken Allah'ın dinini ulaştırmak için çok gayret etmiş, çok çabalamış ve en ağır musibetlere düçar olmuş olan peygamberler olması hasebiyle onlara ulul azim peygamberler deniliyor. Bunların en başta olanı Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'dır. Ve rafa ba'duhum derecat. Onlardan Allah ile konuşan olduğu gibi bazısının da derecesini yüksek tuttuk. Yani ve rafa ba'dahum derecattan kasıt Muhammed Aleyhisselam'dır. Muhammed Aleyhisselam'dır. Ve ateyna İsa ibne Meryem'el beyinat. Biz Meryem oğlu İsa'ya beyinatlar verdik. Yani mucizeler. Ve yednahu bi ruhul kudüs. Ve onu Ruhul Kudüs olan Cebrail ile güçlendirdik. Ruhul Kudüs Cebrail aleyhisselamdır. Evet. Velev şallahu maktetelellezine min ba'dihim min ba'di ma ca'atumul beyinat. Allah dileseydi onlar apaçık beyineler geldikten sonra peygamberle ve peygambere tabi olan insanlarla mücadele edip şey yapmazlardı, muharebe etmezlerdi. Yani mukatelede bulunmazlardı. Allah dileseydi bu şekilde yapardı. Velakin ihtelefu. Lakin insanlar muhtelif oldular. Hatta ondan daha acayibidir nedir kıymetli Müslümanlar? İnsanların muhtelif olmasından daha ziyade batıl ehlinin hak ehlinden daha çok olmasıdır. Yani dünya kurulduğundan bu yana daima hak ehli az olmuş. Daima hak ehli az olmuş, batıl ehli çok olmuştur. Bakın dünya kurulduğundan bu yana bu şekilde. Dünya kurulduğundan bu yana. Mesela bugün günümüzde bakıyoruz, insan nüfusu 8 milyar. Bunlardan 2 milyarı Müslüman, 6 milyarı gayrimüslim. Müslüman olmayan. Yani neredeyse 3 katı, 3 misli. Öyle değil mi? Yani daima dünya kurulduğundan bu yana sürekli bu şekilde olmuş. Sürekli bu şekilde devam etmiş. Evet. Evet. Min ba'di mâ ce'ethum velâkin ihtelefu feminhum men âmene minhum. Onlardan bazıları iman ettiler ve minhum men kefer. Bazıları da küfrettiler. Velev şa'allahu maktetelu velakinnallâhe yef'alu mâ yurid. Allah dileseydi onlar birbirleriyle mukatelede bulunmazlardı.
Yani Allahu Teala Hazretleri burada mukateleden kasıt nedir? Burada Allah dileseydi onları Müslümanlarla, iman ehliyle çarpıştırmazdı. Ona gerek kalmazdı. Allah hepsini helak edip gönderirdi. Ama böyle olmadı. Müslümanlarla, iman edenlerle gayrimüslimler arasında ne oldu? Muharebeler oldu, çatışmalar oldu. Allahu Teala Hazretleri başka bir ayette buyuruyor ki Allah sizden şehitler edinmek ister. Allah şehitler edinmek için müdahale etmez. Yani müdahale derken elbette ki yardımı, inayeti İslam ordusunun yanındadır. Ama bariz bir müdahale şey değildir. Söz konusu olmaz yani bu manada. Onlar dileseydi şey olmazdı. Evet. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Buyur ya Rabbi. Enfiku mimma razaknakum. Size rızık olarak verdiklerimizden şey yapınız. İnfak ediniz. Bakın razaknakum nedir? Razaknakum yani sizlere rızık olarak verdiğimizden. Allahu Teala Hazretleri şöyle de derdi. Yani razaknakum değil de yerzukunehu. İşte o rızıklandırdığınız şeylerden verin. Yerzukunehu. Onlardan yani ya eyyühellezine amenu işte razaknakum değil de orada Allahu Teala başka bir lafız da. Ama ne dedi? Razaknakum. Size vermiş olduğumuz rızıklar. Demek ki malı veren, burada rızıktan kasıt insan sadece boğazına yediği, boğazından aşağıya geçtiği bir yiyecek olarak akla gelmesin. Allah'ın verdiği bütün her şey rızıktır. Her şey. Mal, para, mülk, riyaset, efendim kabiliyet, ilim, her şey rızıktır. Her şey Allah'ın taksimatıyla meydana geliyor. Allah razakna, biz verdik diyor. Biz. Biz verdik. İnsan zayıf bir suydu. Hiçbir şeyden haberi yoktu. Hiçbir şeye bilgisi yoktu. Geldiğinde hiçbir şeyi yoktu. Allah ne yaptı? Rızıklandırdı. Mal verdi, ilim verdi. Efendim müteferrik, çeşit çeşit. Allah diyor ki verdiklerimizden verin. Siz kazan. İnsan zannediyor ki kendi kazanıyor. İnsan zannediyor ki kendi yapıyor. Muhtacız kıymetli Müslümanlar. İnsan tepeden tırnağa muhtaç. Allah'a her nefeste muhtacız. Bugün kafir de Müslüman da Allah diyor. İstese de diyor, istemese de diyor. Çünkü her canlı hu ile kaim. Hu, hu Allah'ın adıdır. Hu, hu, hu. Nefes alırken insan alıyor, giriyor hu, çıkıyor hu, giriyor hu, çıkıyor hu. Yani her insan kafir bile istemese de hu diyor.
Allah diyor yani. Hu diyor. Onun için Allah'a tepeden tırnağa muhtacız. Rabbimiz diyor ki verdiğimiz rızıklardan veriniz. Neden önce? Min kable yeti yemun la be'un ve la fihi ve la hulletun. O gün yani kendisi için bir alışverişin olmadığı, kendisi için bir şeyin verilmediği bir gün gelmeden önce, yani hiçbir şey geçmiyor, para geçmiyor, riyaset geçmiyor. Efendim sözü, yani bu dünyada riyaset ehli olan bir kimse, malı vardır, parası vardır, sözü geçiyordur ama ahirette onun sözü geçmeyecek. Parası geçmeyecek. Hiçbir topladığı, işte efendim dünya malı namına topladığı hiçbir şey kendisine fayda vermeyecek, menfaat vermeyecek. İşte Allahu Teala buyuruyor ki öyle bir gün gelmeden önce hazırlığınızı yapın. Hazırlığınızı yapın. Allahu Teala Hazretleri insanları toplayacak. Her insanı hesaba çekecek, soracak. Allahu Teala insan diyor o zaman Resulullah Efendimiz sağına bakar, soluna bakar, hiçbir şey bulamaz. O zaman yani hayır namına hiçbir şey biriktirmemiş, hiçbir şey yapmamış. Hayır namına hiçbir işte efendime söyleyeyim bir gayrette bulunmamış insan bakar ki o hiçbir şey yok. Kafasını vuracak kaya arar. Kendisini parçalamak ister, kendisini paralamak ister. Öyle bir pişmanlık ki sormayın. Orada bakın, orada insanın pişmanlığı, o andaki tatmış olduğu o pişmanlık var ya, o kadar şiddetli, o kadar ağır, o kadar zor ki emin olun o pişmanlık bütün insanlara dağıtılmış olsa, şu anda bütün insanlara taksim edilse, emin olun o pişmanlık yeter de artar bile. Ya şu anda hayattayız, dünyadayız. Şu canımızın kıymetini bilelim, gayret edelim, çalışalım, çabalayalım. Ahirette böyle bir şey yok. Bakın hiçbir şey geçmiyor. Dünya malı namına hiçbir şey geçmiyor. Nefeslerimiz sayılı. Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu bizleri kaybetmekten muhafaza eylesin. Bedenlerimizi sıhhatli, kavi eylesin. Ömürlerimizi uzun eylesin. Rabbim amellerimizi hayırlı eylesin. Allah Allah. Ve la şefaatün.
Bakın ve la hulletün, hulle yani bey'un fihi ve la hulletün. O gün bir arkadaşlık, dostluk da yoktur. Halil, hulle. Halil, dostluk, arkadaşlık. Yani yoktur derken hakikaten yok mudur? Var. Var ama Allah yolunda olanlar da var. Dünyalık peşinde koşanlarda, dünyalık günahlar içinde bulunanlarda, onlar dünyadayken çok neşeli dostlardı. Birbirlerini çok seviyorlardı. Ama kıyamet gününde Arasat meydanına çıktıkları zaman birbirlerine lanet edecekler. Ayet-i kerimede Rabbimiz ne buyuruyor? El-ahillâ'u yevme izin ba'dukum li ba'din illel muttakûn. O gün muttakilerin dışında, yani Allah yolunda olmayan bütün herkes. Efendime söyleyeyim, kimisi işte efendim bir şeyde toplanmış, konserde toplanmış. Kimisi efendime söyleyeyim bir maç münasebetiyle toplanmış. Kimisi sinema münasebetiyle toplanmış. Kimisi içki münasebetiyle toplanmış. Kimisi zina münasebetiyle toplanmış. Kimisi kumar münasebetiyle toplanmış. Yani hülasa o günah için yapılan bütün toplantılarda o kimseler kıyamet gününde birbirlerine lanet edecekler. Diyecekler ki Allah'ım bu beni günaha çekti, bu benim günahıma, zararıma sebep oldu. Buna azabın iki katını ver. Buna azabın iki katını ver diyecek. İnsan lanet edecek. Yahut dünyadayken birbirlerinizi çok seviyordunuz. Hani can ciğerdiniz. Birbirinizin ağzına içki veriyordunuz. Öyle mi? Birbirinizin işte efendime söyleyeyim gayet müşfik, birbirlerinizi çok seviyordunuz. Ne oldu? Allah yolunda olmayan, günah yolunda olan bütün dostluklar, bütün arkadaşlıklar kıyamet gününde düşmanlığa çekecek. O can ciğer gördüğünüz kuzu sarması tabiri caizse olanlar kıyamet gününde birbirlerine kanlı bıçaklı düşman olarak lanet edecekler. Onun için kıymetli Müslümanlar, dostlarımızı iyi seçelim, arkadaşlarımızı iyi seçelim. Allah yolunda olmaktan başka, o yolda dostlar edinmekten başka bize kurtuluş yok. Geri kalan hepsi yalan. Bak Allah rahmet eylesin. Bir Abdullah amcamız vardı, o da vefat etti.
Efendim, yani bu meclislerde bulunurdu. Yani konuşurduk, sohbet ederdik. Bizi çok severdi. Bu meclislere gelirdi. Böyle derdi, biraz böyle şeyden yakınırdı. Ya hocam çağırıyorum insanları, davet ediyorum, derdimi, meramımı anlatıyorum. Anlamıyorlar beni diye böyle bazen üzülürdü, hüzünlenirdi. Yani dinin sevdalısı, dinin dertlisiydi. Ne olacak? Şimdi onu orada alimler bekliyor. Şimdi onu orada işte efendim sevdiği dostları, arkadaşları, ulema ne yapacak? Onu sevecek, onu karşılayacak. Allah'ın izniyle. Allahu Teala Hazretleri o sermayesi sebebiyle, yani alimleri sevmesi sebebiyle Allah kendisine mükafatlar, ihsanlar verecek. Allah'ın izniyle. Evet. Ve la hulletun ve la şefaatun, yani o gün şefaatte yoktur. Yani burada şefaat yoktur derken yevmün la bey'un fihi ve la hulletun ve la şefaatun. O gün dostluğun faydası yok mu? Var. Ama Allah yolunda dostluğun faydası var. O gün şefaat yok mu? Var. Allah yolunda var. Peygamber bile şefaat edemeyecek. Kime? Kafire. Kafire peygamber şefaat edemeyecek. İbrahim Aleyhisselam babasına şefaat edemeyecek. Nuh Aleyhisselam oğluna şefaat edemeyecek. Allah Resulü bakın şefaati uzma. En yüce şefaat makamı amcasına Ebu Leheb'e şey yapamayacak. Yani bu manada bir şey. Yoksa kafire karşı bir şefaat olmayacak. Yoksa şey değildir, şefaat yok. Şefaati inkar değildir kıymetli Müslüman. Vel kafirune humuz zalimun. İşte kafirler zalimlerdir. Evet. Allahu Teala Hazretleri kafirler zalimlerdir dedi. Zalimler kafirdir demedi bak. Kafirler zalimlerdir diyerekten bu şekilde şey yaptı. Evet. Ayetel Kürsi'ye geçtik. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. O Allah kendisinden başka ilah olmayandır. O haydır. Haydır. Yani <clears throat> Burada evet. Hay, diri olan, ölümsüz olan, her şeyi, her şeye kefil olup rızıklandıran demektir. Hay. Burada ne demiş? Bakalım. Evet. Evet. Hayyül kayyum. O Allah haydır. Kayyum, kayyum nedir? Her şey ile, her şeyde zevali, hiçbir zaman zevali olmayan. Hiçbir zaman zevali olmayan. Kaimün ala külli şeyin, her şeyin kendisine, kendisiyle kaim olduğu. Kayyum, her şeyin kendisiyle kaim olduğu. Yani Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu yaratıcı. Bütün her şey ona nedir? Muhtaçtır. Ayet-el Kürsi hakkında Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, bir adam, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir adama ashabından sordu. Seni evlendirelim mi? Seni evlendirelim mi? O kişi dedi ki, la ve leyse indi ma utezevvicu bih. Benim dedi evlenecek imkanım yok dedi. Yani para, mehir manasında söyledi. Kal Resulullah Efendimiz dedi ki, eveleyse ma'ke kul huvallahu ahad. Senin ezberinde İhlas suresi yok mu? Bela. Resulullah Efendimiz dedi rubul Kur'an. Kur'an'ın dörtte biridir dedi. Eleyse ma'ke kul ya eyyuhel kafirun. Kafirunu bilmiyor musun dedi. Ezberinde yok mudur? Kal bela. Resulullah Efendimiz dedi ki rubul Kur'an, dörtte biri de budur dedi. Sonra dedi ki senin yanında Zilzal suresi yok mudur? Yani ezberinde, yanında dediği indekeden, eleyse ma'ke dediği yanındadan kastı ezberinde yani. Ezberinde Zilzal suresi yok mudur? O dedi ki var. Naam. Resulullah Efendimiz dedi ki rubul Kur'an. O dedi Kur'an'ın dörtte biridir. Eleyse ma'ke izâ câ nasrullahi vel feth. Peki dedi senin yanında şey yok mudur? Efendim Nasr suresini bilmiyor musun? Dedi ki biliyorum. Resulullah Efendimiz dedi ki bu da rubul Kur'an dedi. Yani Kur'an'ın tamamına denk olduğu. Eleyse ma'ke ayetel kürsi. Dedi ayetel kürsiyi biliyor musun? Kal bela. Ayetel kürsiyi de biliyorum. Resulullah Efendimiz dedi ki fetüzevviç. O zaman evlen dedi. O zaman evlen dedi.
Resulullah Efendimiz yani onu o şeyin mukabilinde evlendirdi. Bu hadis-i şerif Ahmet ve İbni Durays'ıl Hirevi'den rivayet olmuş. Evet. Beyhaki rivayetiyle yine bize ulaşan Resulullah Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki kim farz olan yani mektube dediği yani küllü salatin mektubetin, her farzın arkasından kim ayetel kürsiyi okursa diğer namaza kadar Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu onu muhafaza eder. Ve la yuhafizu aleyha illa nebiyyun ev sıddıkun ev şehid. Eğer muhafaza olmazsa, yani başına bir hal gelir de vefat ederse, başına bir hal gelir de vefat ederse Allah'ın izniyle o nebiler, sıddıklar ve şehitlerle beraber olur. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hatib-i Bağdadi'nin tahric ettiği bir hadis-i şerifte buyuruyor ki Etedrûne eyyül Kur'ani a'zamu. Kur'an'ın en büyüğünü biliyor musun? Yani ayetler içerisinde. Kalu Allahu ve Resuluhu a'lem. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedi. Bunun üzerine Allah Resulü Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum ayetidir diye yani ayetel kürsiyi okudu. Evet. Başka bir hadis-i şerifte yine Resulullah Efendimiz buyuruyor ki kim ayetel kürsiyi farzın peşinden okursa, yani burada şunu da söylemek gerekiyor. Farzın peşinden derken zaten sabah ve ikindi namazlarında hemen şey yapıyoruz. Farz oluyor. Tamam, ama diğer namazlarda son sünneti kıldıktan sonra biz okuyoruz. O zaman bu hadisi şerifin müjdesinden çıkıyor muyuz? Hayır. İnsan farz namazdan sonra yine namazla meşgul oluyorsa, ondan sonra ayetel kürsiyi okuyorsa bu kişi o müjdeden çıkmaz. Yine o da bu müjdeye dahil olmuş olur. Yani burada özellikle nafile namazların devamında, yani Resulullah Efendimiz Aleyhisselam nafileleri evinde kılıyordu. Ama Osmanlı uleması, alimleri nafilelerin de yine beraberce kılınması şeyine varmışlar. Çünkü onların niyeti bu konuda sünnetlerin unutulması ve terk edilmesidir.
Yani zamanla sünnetlerin unutulması ve terk edilme korkusundan dolayı böyle bir uygulama yapılmıştır. Yoksa insan nafileyi evinde kılsa ona yok kardeşim sen nafileyi evinde kılamazsın diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Yani nafileyi evinde kılabilir ama böyle bir işte efendim uygulama yapılmasının sebebi Osmanlı ulemasının böyle bir şeye cevaz vermesindeki sebep, böyle bir uygulamanın başlamasındaki sebep nedir? Sünnetlerin terk olunmamasıdır. Nitekim baktığımız zaman Arap devletlerinde, yani Müslümanlara, özellikle Araplara baktığımız zaman onların son sünnetleri terk ettiğini ya da ilk sünnetleri terk edip sadece farzları kıldığını görüyoruz. Sadece farzları kıldığını görüyoruz. Öyle farzları kılmaktansa insanın sünnetleri kılıp da ondan sonra tesbihi çekip, yani Ayetel Kürsi okuyup tesbihi çekmesi elbette ki nedir? Daha faziletlidir. Evet. İbn Neccar Ayşe annemizden rivayet ediyor bu zat. İbn Neccar. Enne raculen eten Nebi aleyhisselam. Bir adam Allah Resulüne geldi. Feşeke aleyhi enne ma fi beyti memhukun min bereket. Yani bir bereketin yoksunluğundan şikayet etti. Yani dedi ki ya Resulallah benim evimde bereket yok dedi. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam eyne ene min ayetil kürsi? Sen ayetel kürsi nerende dedi. Yani okuyor musun? O manada sordu. Ma telitu ala taami ve la idamu illa ennemiyallah ünemiyallahu bereketun zâlike taami vel idam. Dedi ki sen yemeklerine, efendim evine aynı şekilde ayetel kürsi okumaya devam et. Böyle okursan çok kısa zamanda Allahu Teala Hazretleri senin evine, eşyana ve yemeklerine bereket verir dedi. Ayetel Kürsi hakikaten bereketin kapısıdır Allah'ın izniyle. Onun için eve girerken mümkün mertebe Ayetel Kürsi okuyalım. Efendim evden çıkacağımız zaman şey almaya, efendim korunma manasıyla hem kendimizin hem hanemizin korunması şeyiyle vesile ederek Ayetel Kürsi'yi okuyalım. Onlar nedir? Allah'ın izniyle zırhtır. Zırh. Zırh. Zaten Ayetel Kürsi ne demek? Kürsinin ayeti demektir. Yani biliyorsunuz vesi'a kürsiyü semavati lafzı geçiyor ya, onun kürsüsü. Oradan dolayı Ayetel Kürsi diyor. Ama biliyorsunuz gerçekten bu Cennet hazinelerinden bir hazinedir Ayetel Kürsi. Onun için bu sureyi, tabi şunu da söylemekte fayda var. Doğru bir şekilde kıraat etmek önemlidir kıymetli Müslüman. Doğru bir şekilde kıraat. Yani Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin telaffuzu çok önemlidir. Kur'an ayetleri Latin alfabesi dediğimiz günümüzün alfabesiyle örtüşmemektedir. Örtüşmüyor. Bakın bir örnek vereyim. Halaka, ha, noktasız ha, halaka, halaka, halk tıraş demektir. Noktalı ha ile ha, ha, halaka, halaka. Bu da yaratmak manasındadır. Bir insan İkra bismi rabbikellezî halak, noktalı olan ha'yı değiştirip de halak dese seni tıraş eden Allah'ın adıyla oku demiş olur. Peki genelde böyle midir? Hayır, genelde değildir. Yani bir örnek verdim. Ama bakın buradaki hassasiyeti söylemek istiyorum. Yaratmakla tıraş etmek arasında mana farkı var. Yani bir kişi noktalı olan ha'yı noktasız okusa burada halaka yerine halaka okusa tıraş etmek manası olur. Onun için insan mana değiştirecek derecede kıraatı bozuksa okumuş olduğu o kıraatın faydasını göremez. Göremez kıymetli Müslüman. Ha, doğru okuduğu şeyin tesiratını, faydasını elbette ki görür. Ama tam bir tesir meydana gelmez. Tam bir tesir. İnsanlar şimdi diyorlar okudum olmadı. İşte şey yaptım olmadı. Bu neden kaynaklanıyor? Bu kıymetli Müslümanlar bizlerin Kur'an-ı Kerim okumayı şey yapmamaktan, tam doğru manada telaffuz edememekten kaynaklanıyor. Allahu Teala Hazretleri bizleri ehli Kur'an etsin. Kur'an ehli Allah ehlidir. Kur'an-ı Kerim'i öğrenelim kıymetli Müslümanlar. Allahu Teala bizleri hakka hak olarak göstersin. Hakka tabi olmayı nasip etsin. Batılı batıl olarak göstersin. Batıldan da içtinab etmeyi nasip etsin. Allah'a emanet olun. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.